Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Pet Simulator doksan dokuzun onuncu bölümünü çekiyoruz. Ben aslında onuncu bölümü çekmiştim. Ama çektiğimde ses kaydedilmemiş ve ben ta buraya kadar geldim. Ve yeni fark ediyorum bu sesin gittiğini de iki dakikası var bu hobinin. iki dakika sonra geleceğiz ama. Burada başka eşyalar satılıyor işte yeni. Şimdi hızlıca para kasalım. Ulan bir tane de şuna. Heh, tamam. Şimdilik hızlıca paramızı biriktirip sonraki bölgelere geçelim. Sonraki bölgede ne var? Oha. Sonraki bölgede garip bir şeyler var. İlk önce ama bir yumurta açarız yani, yumurta. Bakalım. Evet. Aa, kar, kardan adam yumurtası. Oo, aha. Bir kutudaki her şey mi çıktı? Aa, kardan adam yokmuş. Şimdilik bu kadar yeter. Penguenlerden bir tanesini şey, on tanesi, bir tane altın yapalım penguenlerden. Zaten bak bir tane altın olmuş. Neyse arkadaşlar. Şurayı full çıkartalım bir. Heh. Koy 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 koy. Koy koy koy. Tamam. Neyi vereceğim? Oha. Ya arkadaşlar. He, vermedi zaten adam. Böyle olacağını biliyordum. Neyse devam. Kaz burayı şimdi hızlıca. Evet, bu arada yerler kaygan.
Ha, açıldı. Ama bu duracak zaten. O yüzden girelim. Ben burayı aslında bitirdim. Ağlama yerinde nasıl anlatayım size? Bakın şu beyaz bloklar kırılıyor. Aşağıya doğru düşüyor işte. Oradan sonra üstünüze doğru top geliyor. Ama yanlarda şey var, katmanlar. Onlardan kaç, kaçman gerekiyor. Öyle yani. Bu da, burası daha kolay olacak tabii ki. Heh, devam. Ben hep o ağlamalı yerden oynadım. Buradan hiç oynamadım. Devam. Zıpla, zıpla, atla. Güvendim sana. Devam. Zıplaya zıplaya. Kayganken daha yüksek zıplama bonusu gibi bir şey var. Koş koş. Atla. Tehlike. Slippery ice. Be careful. Ha. İnce. İnceymiş buralar. O yüzden tehlike. Ha. iki yüz elli diamond, iki yüz elli diamond. iki yüz tane, iki yüz elli tane de şey işte. Ha, kon-, ha, kontroller gitti sandım. Devam. Arkadaşlar orada şey var. Teleferik var. Oradan bir yere gidebiliyoruz. Parkur değildir bence. Yine bir şey kazarız gibi geliyor. Şurada zaten artık garip bir yere geçiyoruz. Arkası siyah oluyor. Bakayım buradan sonra üç yüz elli bin. Yapar mıyız bilmiyorum. Konuşurken altmış üç bin olmuş bile. Bu kaşık değil de ne be? Bu kaşık kaşık değil de ne? Aa, arkadaşlar biz bir şeyi unuttuk. Buraya ben hayvan koymuştum. Acaba işe yarar mı? Hatta koymuş muyum? Yok. O zaman koyalım. Şundan koy, şundan koy, şundan koy. Şöyle.
Heh, tamam. Bunlar geldiğinde bize güzel ödüller verir. Hadi koş. Tamam. Kırmaya devam. Buraya bir de bayrak koy. Para değil bu sefer. Daha hızlı kırmayın. Neyse hadi hızlı kırın şunları ya. Daha hızlı para kasmam gerekiyor benim. YouTuber olarak. Çok da büyük bir YouTuber olduğum söylenmez ama. Heh. Ne oluyor lan? Evet arkadaşlar. Şimdi sonraki yere geçebiliriz. Ah, ne diyor? Take a ride on the lift. Neden yukarı çıkıyorsam artık? Ha. Nasıl bineceğim? Binemiyorum ki. Heh. Bin. Aa, yarış var. Kayma yarışı. Hadi girelim. Nasılmış bakalım. Ha, başkalarının da mı girmesi gerekiyor? Ta en aşağıya kadar gitmemiz gerekiyor galiba. Güzel. Öyle minik bir mini game. Ee, heh. E, güzel yapmışlar. Minik bir yarış gibi. Mini game yani, bu da eğlenceli. Güzel ve minik bir mini game. Şu aradan geçme şansımız varmış. Şuradan geç. Hı. İyi. Ha, kardan adam. Arkadaşlar ama harbiden zormuş bu. Yani o kadar da güzel bir mini game değilmiş. O kadar da beğen beğenmemeliymişim. Uç.
Ama eğlenceli yani. Eğlence bakımından söylüyorum bakın. Hayır hayır hayır. Son saniyede neyse. Aa, bir de dans ediyordu karakterimiz. Hadi aşağı inelim. Oh. Bundan iyisi var mı ya? Vallahi yok. Heh. Heh. Aa, burada şey varmış. Ha, daha fazla para gerek yok. Zaten paramız da. İnşallah hızlı kız. Aa doğru, yumurta açmayı unuttum. Gidelim. Şurada yumurtamız. Bu seferkinde boynuz var o. Ay yeti. Ama bana yetmedi. Buz eşittir. Ha. Akardan adam. Hadi şimdi şunları altın yapalım. Hep bir döngüye girdik ha. Bir altın yapıyoruz. E bunun adı niye Deniz? Benim adım da Deniz. Bu oyun adımı biliyor. Ama bir şey değil mi? Güzelmiş ya. Evet. Keşke şurada dursaydım. Şimdi hızlıca para kasacağız yine. Al şunu kullan.
Arkadaşlar bakın şeyin, şeyi full aldım. Arkadaşlar. Heh, tamam, paramız artmış. Evet arkadaşlar, şimdi sonraki bölgeye geçiyoruz. Bastım. Ve wow, geçtik. Ha, burası da boş. Şurada ama shiny relic var, o anlaşılıyor. Oranları kalıcı olarak arttırıldı. Şimdi yeni petler açmaya. Heh, yerdeyken veriyor. Şimdi ne geldi? Kırılmış buz gibi bir şey. Wow, yeni köpek. Köpke. Aa, üç tane yeti güzel. Kardan adam has-, husky yapsak senle. Kardan adam da bayağı çıkıyormuş ha. Ha doğru, o şey. Yetiler de bayağı çıkıyor ama. Şimdi gidip kardan adamları altın yapalım. Yay. Neden her şeyi altın yapıyorsak? Güzel. Bir de şunların hepsini altın yap. Bir tanesini altın. On tanesinden bir tane altın yapalım. Çok güzel. Ha, şuradan şöyle. İyi. Kardan adamları koy. Tamam. Kalsın. Ha, geç şuraya. Şimdi sonraki yer yedi yüz elli bin. Çok pahalı ama ya her yer. Şurada bir şey var mı satılık? Yok. O zaman neredeydi orası? <laughs> Bir tane normal satılık. Ha, shiny relic. Ha, değilmiş. Buradaydı değil mi? Yok, burada beleşten eşyalar var. Aa evet, burada. Heh.
Heh, tamam. Şimdi şuraya geri dön. Neden şunu alacağız? Güzel. Ne? Sonunda garip bir yer var. Tam bilmiyoruz. Arkadaşlar orası da sonraki videonun konusu olsun. Hepinize görüşürüz. Ben bu videoyu daha editleyeceğim çünkü. Bay bay, sizi özleyeceğim yani. Bir gün olsa da özleyeceğim.